Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün şöyle eskiden oynadığımız bir oyunun indirilebilir eklentisi, yani D L C'sinin bize sunmuş olduğu, e, bir yeni zırh ve yeni bir silahı nasıl alacağımıza bakacağız. Oyun Mortal Shell, e, Virtuous Cycle, e, indirilebilir D L C'si. E, bunu açabilmek için şuradakini oyundaki dört silahı da almış olmanız gerekiyor. Yani bir nevi aslında oyunun sonuna gelmiş olmanız gerekiyor. O dördüncü silahı aldığımda şurada Harden şu şekilde belirliyor. Ve ondan sonra onunla konuştuktan sonra onunla dövüşürsek yeni silahı ve yeni zırhı alabiliyoruz. Ee, yani Virtual Cycle'a, Virtuous Cycle'a girmeden, e, bu silahla bu yeni zırhı alabiliriz. Hatta oyunu bu şekilde bitirebiliriz bu yeni silah ve yeni zırhla. Ee, böyle bir opsiyonumuz mevcut. Ee, gördüğünüz gibi şuradaki kenarda böyle katana gibi kılıç var. Bir de bir balta var. Ee, yani o kılıçlar, e, bir baltaya da dönüşebiliyor. Ve zırh da epey yararlı bir zırh. Şimdi bunları bir almaya çalışalım ve bakalım, ee, ne boyutta ne güzellikte eşyalar bunlar. Gidip konuşuyoruz. Ee, evet diyoruz. Işınlanıyoruz ve bildiğimiz Harden bu. Fakat biraz daha zor. Ee, biraz daha zor dövüşmesi ve iki aşamalı bir dövüş oluyor. Bir kere öldürdükten sonra ikinci kez bir kez daha öldürmemiz gerekecek. Epey de akıllanmış. Eski Harden gibi değil. Yedik. Gördüğünüz gibi bayağı akıllanmış. Tabi Er-, Eredrim benim zırhım. Çok fazla bana enerji vermiyor. Yani iki vuruş, üç vuruş yapabiliyorum. Ya da işte böyle kaçmaya kullanabiliyorum. Aa, hayır. Şeyim var mı ona bir bakayım. Mantarım. İki tane.
Aa, çok kötü yakalıyor ya. Yapma. Ay çok kötü dövüşüyoruz ya. Öldü mü? Evet, ilkini bitirdik. Of, baltayı çevirdi. Şimdi bu daha da zor ve daha akıllı. Hayır. Enerjim kalmadı. Şunu bir deneyelim. Ha. Aa, ikimiz de donduk. Hayır. Çok kötü. Ah. Vallahi bir tane vuramadım herife. Herif çok iyi dövüşüyor ha.
İkimiz de neredeyse aynı cana sahibiz. İyice agresifleşti. Hayır. Ay çok kötü dövüştüm ya. Öldürdük. Ama kötü dövüştüm. Silahı hak ettik. Şimdi bir de zırhı alacağız. Ondan sonra işlem tamam. Silahın saldırı seti süper bu silahın. Özellikle katana şeklinde oynadığınız zaman. E, zırhın da muazzam bir özelliği var. E, diğer bütün zırhların özelliklerini, özelliklerinden bir tanesini üstüne alabiliyor. Yani beğendiğiniz en güzel özelliği alabiliyorsunuz.
It's just as I dreamed. Only
E, bu zırhlarla ilgili olarak ayrı bir rehber çekmek istiyorum.
I'm not afraid.
Ee, onu başka bir zaman yapacağız. Yani ona böyle çok detaylı anlatmayacağım. Sadece üstümüze giyeceğiz yeni e, zırhı ve silaha da bir bakacağız detaylı bir şekilde. Bu bölümde ancak bu kadarını yapacağız. Yani nasıl alacağımızı ve e, temel özelliklerinin ne olduğunu şöyle bir göz gezdireceğiz. İşte kıyafet üstümüzde. Özelliklerine bakacağız şimdi, aşağı gidip tanıtacağız onu. Şey de burada. Niye alamıyorum? Bir dakika. Alabilmem gerekiyordu ya. Şöyle yapalım.
Yes.
Şimdi yeni zırhı aldık. Acaba bununla birlikte mi geldi? Tekrar yukarı çıkalım. Silah alabiliyor muyuz? Aa, niye alamıyoruz ya? Ah, alabiliyorum.
Take them. My swords.
Silahımı al. Benim kılıçlarımı.
I no longer need them.
Artık onlara ihtiyacım yok.
I've done all that I could.
Yapabileceğim her şeyi yaptım.
Now, it's my turn to rest, to finally sleep without dreams.
Artık ben dinlenebilirim. Artık rüya görmeden uyuyabilirim. İşte geldi. İstediğim zaman baltadan kılıçları döndürebiliyorum. L bir R bire basarak. Bir de resolve'um olduğu zaman e, L iki R iki aynı anda basarak klasik özel hareketimi yapabiliyorum. Şimdi dışarıya gidelim ve bu şeye bakalım. Bu sete bir bakalım. Şimdi zıplayarak şöyle. Tabi silahı daha hiç güçlendirmedim. Yani bu sıfır haliyle. Bir de şeyine bakalım. Özel yeteneğine bakalım. O da şöyle oluyor. Şuradan kilitleniyoruz. Wow, içinden böyle ağır çekim geçiyoruz. Ve adamı dağıtıyoruz. Zırh da gördüğünüz gibi enerjisi çok fazla. Ama her zırhın bir özelliğini alabiliyoruz. <coughs> Şey seti güzel. Vuruş seti çok güzel. Hmm, şöyle de L bir R iki. Tekrar bir bakalım L bire. Tek vuruş böyle hafif vuruş. Kombosu şu şekilde. Sert vuruşuna bakalım. R iki. Çok güzel kombosu, nefis. Ee, onun dışında şeyi zaten göstermiştim. Şimdi bir de baltaya geçelim. L bir R iki aynı anda basıyoruz. Biraz ağır. Biraz bana ağır geldi. Böyle sert vuruşuna bir bakalım. Tek vuruşta indirebiliyoruz. Güzel. Uzaktan vuruşuna bakalım.
Çiftli yapıyor. Güzel. Bunun da şeyine bakalım. Özel vuruşuna zaten fullledik. Bu tarafta adam var mı? Şurada bunlar var. Şu kalksın bakalım ayağa. Şu mu geliyor? Şimdi özel vuruşu yapacağım. Uuu. Gerçekten çok güzel. Bayağı güzel bir artistik vuruş yapıyor. Biraz daha bir adam öldürelim bununla. Şu tarafa bir bakalım. Şundan bir tane deneyelim bakalım. Şu okçular ateş etmeden en düşük haliyle bile fena değil. Bir daha şu özel vuruşu yapacağım. Çok hoşuma gitti bakalım. Aa. Sen nereden çıktın? Ve en güzeli de tekrardan vay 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 vay. Hareket mükemmel. Tekrar şöyle önden bakarak yapalım. Süper artistik bir hareket. Bu silahı fullleyip bir denemek gerekiyor. Ama genel ee, saldırı seti bu şekilde. Özel yetenekleri bu şekilde. Gayet hoş bir silah. Ee, bunu güçlendirip oyunu bu şekilde de bitirebilirsiniz. Ondan sonra zaten Game Plus başlıyor. Ee, Virtuous Cycle indirilebilen D L C ayrı bir şekilde oynayacağız. Onda aslında çok aşırı bir şey değişmiyor haritada. Sadece silah yetenekleri ve zırh yetenekleri farklı bir şekilde toplanıyor. Ama onu ayrıca bir bölümde anlatacağız. Burada sadece silahları nasıl alabiliyoruz? Bu halen çünkü eski Virtuous Cycle'a geçmeden oynayabileceğimiz bir şekil. Çok kısa da şeye bakarsak zırhın özelliklerine,
Sip this.
bunu da ayrıca yaparız. Şurada E, Harden e, Eredrim'in kıyafetinden bir tane seçebiliyoruz. Buradan e, özelliklerinden bir tane seçebiliyoruz. Burada Teal'in zırhından bir özellik seçebiliyoruz. Burada bir iki tane özelliği var. Kendisinin bir özelliği var e, bu zırhın. Onun dışında <clears throat> şurada Haros'un yeteneklerinden faydalanabiliyoruz bir tane. Burada da Solomon'un. Solomon'un. E, diğer şunlar zaten bildiğimiz e, özelliklerden. Ama dediğim gibi zırhları anlatırken bunu ayrıca ele alacağız. Güzel bir zırh. Biraz e, geliştirip bir bakmak lazım. Aynı şekilde silahı da bir kuvvetlendirmek lazım. E, silahın kuvvetlenmesini zaten buradan yapıyoruz. O özel yağlara ihtiyacım var. Ondan sonra her şey en üstün seviyesine gelir. Zırh efsane gözüküyor. Aynı zamanda e, silah da muazzam. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki Mortal Shell rehberinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ah, bu arada kanala lütfen üye olun. Bakın bunu atlamayın. Bir de like atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.